Gördünüz, yürüdüm, çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam çıkmışımdır.
Yapmayın, durun. Birer tane alın bari. İflas ederim, batarım, yapmayın. Yapmayın, ne olur yapmayın.
Lira olacak ha.
Ah Yakup Efendi, ah neyse. Hadi Allah'a ısmarladık.
Selamet.
Beni seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Aa, dur bakayım! Yoksa sen Hasan Efendi'nin yeğeni misin?
Evet. Hacı amca nerede?
Şimdi çağırırım.
Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin ister. Hayat sevince güzel.